Yeah. Uh.
Hiper Zeka'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben İmran Hoca. Bugün sizlerle Yedim Seni serimizin dördüncü gün sorularını çözeceğiz. Bu sorular kümeler konusundan oluşuyor. Küme ne demekti? İyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir diyoruz ve ilk sorumuzdan başlıyoruz bakalım. Birinci sorumuzda bize aşağıdakilerden hangisi boş küme belirtir demiş. Boş küme ne demekti? İçinde elemanı olmayan kümeye boş küme diyorduk. Turunçgiller içinde elemanı vardır ve boş değildir diyoruz. Kümedir, doğru. Yani e, boş küme değildir. Yılın M ile başlayan ayları bir küme belirtir. Çünkü Mayıs mesela var. O yüzden boş küme değildir diyoruz. Kırmızı renkli meyveler var olduğu için, elma mesela kırmızı renkli olduğu için var diyoruz. Haftanın T ile başlayan bir günü olmadığı için bu içinde elemanı olmayan boş bir kümedir şeklinde söyleyip cevabı D işaretliyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıdaki K kümesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. K kümemiz kaç tane elemanı var? S kümesini, K kümesinin eleman sayısı dört demiş, doğrudur. E elemanıdır K'nin demiş. E elemanıdır K'nin doğru. H elemanı değildir K'nin doğru. K büyük harfli bir K ama bu elemanıdır A demiş. Böyle bir şey söylemiyoruz zaten. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Devam edelim üçüncü sorumuzla. Üçüncü sorumuzda bize yukarıdaki şekilde boyalı olarak verilen bölgeyi gösteren küme hangisidir diye sormuş. Yukarıdaki bakın hem A kümesini hem B kümesini hem de C kümesini içine alan yer olduğu için A, B ve C'nin kesişimi kümesinden oluşacağı için cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzla başlıyoruz. Yukarıda verilen H P R kümelerine göre bu, bu kümenin eleman sayısı nedir diye söylemiş. Önce parantezle başlayalım. H ve P'nin birleşim kümesinin eleman sayısına bakalım. H ve P'de ortak bir eleman yok. Demek ki H'de iki eleman var. P'de üç eleman var. Birleşim kümemiz beş elemanlıdır. Bununla kesişim, yani bu ikisinin elemanlarıyla R'yi kesiştirmemizi istiyor. Acaba ortak olan ne kadar var? Bu ikisine bakıyorum. Burada ortak olan kaç tane var diye saymam gerekiyor. Baktığımız zaman birler ortak, ikiler ortak ve altı ortak değil. Demek ki iki tane elemanımız ortaktır diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Gelelim beşinci sorumuzda. H kümesinin ortak özelliği yöntemiyle yazılışı hangisidir diye söylemiş. H kümemize baktık. İçindeki elemanlardan oluşan kümeyi ben ortak özellikle, yani bu içindeki elemanların ortak özelliğini söyleyerek ifade etmemi istiyor. Katip kelimesinin harflerinde gördüğünüz gibi M harfi yok, gider. Burada matik kelimesinin harflerinde E harfi yok, gider. Tematik kelimesinin harflerinde sanki hepsi var. E, mantık kelimesinin harflerinde yine E harfi yok, gider. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Her kümeye her bir eleman sadece bir kere yazılırdı. Unutmayalım bunu lütfen. Altıncı sorumuza geldik. Yukarıda A ve B kümeleri Venn şemasıyla gösterilmiş. Hangisi yanlıştır diye sormuş. A kesişim B'nin eleman sayısı ikidir. Kesişim şurası biliyorsunuz ki ortak elemanların olduğu yer ikidir demiş, doğru.
A ve B'nin birleşimi sekizdir. Hepsini sayacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz doğrudur. A kümesinin eleman sayısı B kümesine eşittir demiş. A kümesinin bir, iki, üç, dört, beş tane elemanı var. B kümesinin de üç, dört, beş tane elemanı var. Bu da doğrudur. Bakalım burada hata ne? A kümesinin eleman sayısı beş, B kümesinin eleman sayısı beş. Toplamı on etmesi gerekirken sekiz demiş. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Yedinci sorumuza devam edelim. Yukarıda A B C kümeleri Venn şeması ile gösterilmiştir. A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısından B kümesinin kesişimlerini ise çıkarırsak ne olur diye söylemiş. Hepsini tek tek bir yapalım. A kümemizin eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Bakın ortak olan yerleri de saymak zorundasın. Çünkü A kümesi bu çizdiğim yerin içindekilerdir. B kümesinin eleman sayısı bakın yine bu çizdiğim yerin içindekilerdir. Sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elemanı vardır. B ile C'nin kesişimi bakalım kaç tane? B ve C'nin ortak olan, bakın B'yi çizdim, C'yi çizdim. Her ikisinde ortak olan şu kısımdır. Bu da iki tane elemanı vardır. İşlemi yaptığımızda altı ile yedinin toplamı on üç, on üçten iki çıktı, on bir cevabını verecektir diyoruz. sekizinci sorumuza devam edelim. A demiş on ile elli arasındaki yedi ile bölünebilen doğal sayılardır. Bu yukarıda verilen kaç tanesi doğrudur? on ile elli arasında yedinin katı olan sayıları A kümesinin içinde bir yazalım. A kümesi eşittir. Ne var A kümesinin içinde? yedinin katı olan ondan büyük on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki ve kırk dokuz var. elliye gelemiyorum. elli arasında demiş çünkü. Demek ki bu aralıktakiler benim için A kümesinin elemanları. Bakalım. S A altıdır demiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buna doğru diyoruz. altı elemanlıdır. kırk dokuz A'nın elemanıdır. Doğru. kırk dokuz A'nın elemanıdır. yirmi sekiz A'nın elemanı değildir demiş ama yirmi sekiz A'nın elemanıdır. Yanlış. yedi A'nın elemanıdır. yedi alamam çünkü ondan büyük olmalarını istediğim için yedi değildir. Bu da yanlış diyoruz. Doğru olan iki ifade vardır. Cevabımız C şıkkıdır. Dokuzuncu soruya geçelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A kesişim B kümesinin elemanı olamaz demiş. A kesişim B yani ortak elemanlara baktığımızda hangi elemanlar ortak burada? beşler ortak görüyorsunuz. Elemandır. Bu gider. Başka ortak olan C'ler görüyorsunuz ortaktır. Bu da gider. Başka E bakalım. D'ler de bakın gördüğünüz gibi ortaktır. D de gider. E'ler ortak olmadığı için cevabımız C şıkkıdır. Gelelim onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda on sayısının doğal sayı çarpanları A kümesini, on beşin doğal sayı çarpanları B kümesini temsil ediyor. A birleşim B hangisi doğru verilmiştir? Yazalım. A kümesinin elemanlarını yazdığımız zaman on sayısının doğal sayı çarpanları bir, iki, beş ve on vardır dedik. B kümesinin elemanlarını yazalım. B kümesi on beş sayısının doğal sayı çarpanlarıymış. bir, üç, beş ve on beş vardır diyoruz. Bu şekilde A birleşim B'yi yazarsam, her elemanı sadece bir kere yazarak dikkat edersem, birleri ortak bir kere yazdım, iki var, üç var, beşler ortak bir kere yazdım, on ve on beş elemanlarından oluşacaktır. Şıklarda bu hangisinde var? bir, iki, üç. Bakın zaten iki tane üç yazmış, direkt gider. bir, iki, üç, beş, on ve on beşi içeren C şıkkında vardır diyoruz. on birinci sorumla devam ediyorum. Aşağıda tabloda Fırat ve Dicle nehirlerinin geçtiği illerimiz verilmiş. A birleşim B kümemiz nedir eleman sayısı demiş. A kümesi Dicle, Fırat Nehri'nin geçtiği iller A kümesiymiş. Dicle'ninkiler B kümesiymiş. Birleşim kümesi yani hepsini, hepsini alacağız diyoruz. Ama ortakları ne yapacağız? Bir kere yazacağız. Bakalım. Erzincan kümenin içindedir bir, Sivas iki, Tunceli üç, Elazığ bakın ikisinde de var. Buradan sileyim o zaman. dört, Malatya beş, Gaziantep altı, Şanlıurfa yedi, Diyarbakır, Mardin ve Batman. Bu çizdiklerim birleşim içinde yer alacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanedir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Burada Elazığ iki kere yazıldığı için sadece bir kere saydım. Buna dikkat etmeniz önemli. on ikinci sorumuza gelelim. on ikinci sorumuzda bize iki tane doğal sayı yazılı olan topların bulunduğu cam fanus verilmiş. A cam fanusun içindeki toplar A kümesini, B'dekiler de B kümesini gösteriyormuş. A kesişim B'yi yazan sayıların toplamını soruyor. A kümesini A'dakiler oluşturuyormuş. Ben şimdi A kesişim B. Ne demek bu? Yani ortak elemanların içindeki kümelerimiz. Ortaklara baktığımızda on birler ortak, on yediler ortak. Yani ortak elemanlar kesişim kümesini oluşturuyor. Başka ortak olan on üçler ortak. Diğerleri ortak değil. Burada yazan sayıların toplamı sorulmuş. Toplayalım. on yedi, on üç ve on birin toplamı otuz yapıyor. otuz, on bir daha kırk bir cevabına ulaşıyoruz. Gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü sorumuzda bize yukarıda krokide iki farklı minibüs hattının geçtiği yol güzergahları mavi ve kırmızı renkte gösterilmiş. Mavilerin gösterenler M kümesini, kırmızıyı gösterenler K kümesini gösteriyormuş. M kesişim K'yi soruyor. Yani M ve K'deki ortak olan, e, mahalleleri soruyor bize. Şimdi kırmızıyla gösterilenlere baktığımızda şurası, diğeriyle gösterilenler de burası mahalleler. E ikisinden de geçen yerlere baktığımızda I ve E mahalleleri görünüyor. Kesişim kümesi kaç elemanlıdır? O zaman iki elemanlıdır diyebiliriz direkt. on dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda K ve L kümelerin elemanları Venn şeması ile gösterilmiş. K kesişim L kümesinin elemanları hangisinde ki verilen kümenin elemanlarıyla ortaktır diye soruyor. Kesişim kümemiz zaten her ikisinde de olan ortadaki yerdi. üç ve yedi. Şıklardan ben üç ve yediyi içeren kümeyi bulmam gerekiyor.
Asal rakamlar dediğinde benim aklıma iki de geliyor, beş de geliyor. E bu üç ve yedinin dışında da elemanlar geldiği için bunu alamıyorum. yirmi bir ve kırk ikinin ortak bölenlerine baktığımızda yirmi bir ve kırk ikinin üç doğru vardır, yedi vardır. yirmi ve kırk ikinin başka ortak bölenlerine baktığımızda ortak bölenleri yirmi bir de vardır mesela. E o zaman bu ikisi alamadığım için yirmi ikisi dışında da bir eleman olduğu için bunu da saymıyorum. yirmi bir sayısının asal çarpanları, yirmi birin asal çarpanları üç ve yedidir gerçekten de. üç ve yedi asal çarpanları dışında başka da bir eleman içinde olmadığına göre cevabımız B şıkkı yapıyor. on beşinci sorumuza gelelim. on beşinci sorumuzda yukarıdaki listede Arzu ve Berk'in son bir yılda ziyaret ettiği şehirler verilmiş. Arzu'nun ziyaret ettikleri A, Berk'in ziyaret ettikleri B kümesiyle gösterilmiş. Buna göre bu işlem kaçtır diye soruyor. A kümesinin bu A kümesi, bu da B kümesini oluşturuyor. Şimdi bizden isteneni sırayla yapalım. Önce A kesişim B'nin eleman sayısı söylenmiş. Kesişim dediği için ortaklar. Hangi illerimiz ortak burada yazanlardan? Baktığımız zaman Bitlis bakın ortak. bir Bitlis ortak. Bir eleman ekledik. Başka ortak olan İstanbul ikinci ortak elemanımız. Başka da ortak bir eleman e, göremedik diyoruz. Demek ki A kesişim B'nin eleman sayısı ikidir. A birleşim B eleman sayısı. Şimdi Bitlis ve İstanbul'da ikisinde de yazdığı için onları sildim. Diğerlerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de birleşim kümemizin elemanı vardır. Bu ikisinin toplamı da on iki yapıyor. Cevabımız B şıkkıdır. on altıncı sorumuza gelelim. Şişelerin kapasiteleri verilen bir tablo verilmiş bize. Bu şişelerin kapasiteleri dört yüz milimden az ise A kümesi, üç yüzden fazla ise B kümesiymiş. A kesişim B'yi bize soruyor. Şimdi A mı B mi diye yazalım yanlarına. dört yüzden az olanlar A kümesi. Hemen dört yüzden az olanlara A yazıyorum. dört yüzden az olanlara bu ikisi değil. üç yüzden fazla olanlara ise B yazacağım. üç yüzden fazla olanlara da B yazdım. Bu durumda A kesişim B, yani hem A hem de B yazdığımlarıma baktığım zaman ne var sadece? Şişemiz I var. Demek ki eleman sayımız sadece birden oluşuyor. on yedinci sorumuzda A kümesi on ikinin doğal sayı bölenleriymiş. A kesişim B'de iki, dört ve altıymış. Buna göre B kümesi hangisi olabilir demiş. Biz önce A kümemizi bir yazalım. A kümemiz on ikinin doğal sayı bölenleri bir var, iki var, üç var, dört, altı ve on ikidir A kümemizin elemanları. B kümemizin elemanları da iki, dört ve altı.
Bir de diyor ki B kümesi hangisi olabilir? Pardon, şunu yanlış yazdık. A kesişim B'ydi bu. O zaman ne diyeceğiz? A kesişim B üç eleman var. Yani şu demek, A'da olanlar B'de de var. iki, dört ve altı B kümesinde kesinlikle olacak. O zaman iki, dört ve altı. Burada dört olmadığı için eledim. iki, dört, altı olmadığı için eledim. iki, dört, altı olmadığı için eledim. iki, dört ve altının olduğu sadece D şıkkında olduğu için cevabımız D şıkkıdır diyoruz. on sekizinci sorumuzda bir tablo verilmiş. Yukarıda tabloda iki otomobil modelinin özellikleri verilmiş. Hiper X model, model otomobilin özellikleri A kümesini, Hiper X Plus model otomobilin özellikleri ise B kümesini göstermiş. Hangisi yanlıştır? Bu A kümemizmiş, bu da B kümemizmiş. Şimdi bakalım. A kümesinin eleman sayısı altıdır. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru. Başka A kesişim B üçtür. Her ikisinde saydıklarım bir, iki, üçtür ortak olduğu için doğru. Deri koltuk elemanıdır A'nın. Deri koltuğa baktım. A'nın elemanı mı? Hayır, burada işlem konulmamış. Bu yanlış. A ve B'nin birleşimi ondur demiş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunları daha saymıyorum. dokuz, on. Doğrudur diyorum. Cevabımız burada C şıkkı oluyor. on dokuzuncu sorumuza devam edelim. Aşağıda A ve B kümeleri ortak özellik yöntemiyle verilmiş. Venn şemasında gösterilmiş. Buna göre Venn şemasındaki mavi renkli bölüme yazılması gereken eleman sayısı kaçtır? Ortak özellik yöntemiyle verilenleri bir hemen şeyle yazalım. Liste yöntemiyle bir yazalım. Asal rakamlarımız neler var bu asal rakamlarımızın içinde? iki, üç, beş, yedi var. Rakam dediğimiz sıfırdan dokuza kadar olan sayılarımızdır. B kümemize baktık. otuz sayısının doğal sayı bölenleri bir, iki, üç, beş. otuz sayısının bölenleri altı, on, on beş ve otuzdur diyoruz. Bu durumda bu maviyle gösterilen yer neresidir? Sadece B bakın. Yani ortadaki kesişim kümesini al demiyor. Sadece B kümesinde olanları istiyor benden. O zaman ben burada her ikisinde olanları bir B'den sileyim. İkiler ortak bakın görüyorsunuz. Üçler ortak, beşler ortak. Demek ki bunlar şurada yer alacağı için, yani burada iki, üç ve beş yer alacağı için B'nin şu maviyle gösterilen yerde bunlar olmayacak. Geri kalanlar B'nin tarafına yazacak mavi yere. bir, iki, üç, dört, beştir. Demek ki mavi yere yazabilecek eleman sayımız beştir diyoruz.
yirminci sorumuzla ve son sorumuzla devam edelim. Aşağıda verilen özelliklere göre bir A kümesi oluşturulacak, hangisi olabilir diyor. Her bir için bakalım. Kümenin elemanları sadece harflerden oluşmalıdır. Şıklara baktığımda her biri harften oluşmuş. Hepsi sağlıyor. Harfler alfabetik sıraya göre dizilmelidir. Bakalım. E, L, M, A demiş. Bu olamaz. Çünkü alfabetik sırada A öne gelmelidir. A, L, I, Ç, yani burada da Ç, İ'den önce gel, L, yani Ç, L'den önce gelmelidir. Bu da yanlış. A, K, I, F demiş. E, I de K'den önce gelecektir. Bu da gitti. Buraya baktığımızda A, R, U, Z hepsi bir alfabetik sıraya göre, yani en baştan sona doğru dizilmiş olabilir diyoruz. Diğerine bakalım. Kümedeki sesli ve sessiz harf sayısı birbirine eşit olmalıdır. Sesli harfler iki tane, sessiz harfler iki tane, demek ki eşittir. Bu durumu sağlayan kümemiz D şıkkında vardır diyoruz ve bugünümüzde son sorusunu çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah. Uh.